Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Ceren ve Panda ile birlikte Ride Race oynuyoruz. Ve altımızda bir karakter bizi taşıyacak. Yolun sonuna kadar gidip yarışmamız gerekiyor. Hoş geldiniz Panda. Dostum hoş bulduk. Ceren sen de hoş geldin abi. Hadi bakalım.
Hoş buldum. <chuckles> Koşun, koş.
Evet, oyunda tung tung var çocuklar. Oyunda tung tung sonra da döneceğiz büyük ihtimalle. Artık ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Hemen koşmadan önce eğitmemiz lazım kendimize. Altımızda bir tane karakter var ve bu karaktere de yemek almamız gerekiyor. Ona yemek verdiğinde kupayla daha hızlı koşuyormuş sanırım. Bakalım nasıl oluyor. İlk olarak buraya girerek başlıyoruz. Koş. Dostum bu nasıl bir şey ya dostum?
Koş bakalım.
<laughs> Çılgın bir oyun. Şimdi kendi hızımızı arttıracağız arkadaşlar. Abi hızım 118, 120 oldu. 100, 125, 126, 140, 150'de gidelim. Bu arada hediyelerimiz var. Hediyelerinizi toplayın. Aa, hediye, hemen hediye aldım. Hala iki tane spin var. İki tane spin var. İki tane spin var. Dostum biz de çeviriyoruz.
Vay, çevirelim.
Çevirin çocuklar, çevirin. Spin'i çevirin. Ona iki katı strength verdi. İki katı hız verdi bana. Bir tane daha çevirdim. Bakın ne geliyor.
Vay.
O iki katı strength verdi. 4 kaldı. Ben gelin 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 gidebiliriz galiba. 50 saniye var. Kapı kapanacak. Bir numarada karpuzlu çocuk var. Abi tung tung almışlar ya. Biz de tung tung deneyeceğiz.
Tung tung.
1, 2, 3 başla.
3.
Aa! <laughs> Dostum.
Bizi geçtin.
Dostum yolda bir şey var. Aa, yoldaki roketi aldığımızda uçuyor altımızdaki karakter arkadaşlar. Harbiden yoldaki roketle adam uçuşa geçti. Aa, onları almaya çalışın. Aha, wins aldık, wins aldık, wins aldık. Çocuklar, Wins'te altımızdaki karakterimizi değiştirebileceğiz.
Tamam.
Yani daha hızlı koşan karakterlere falan geçebiliriz. Abi daha hızlı koşan.
Tung Tung jet gibi gitti.
Aynen, o büyük ihtimalle çok hızlı. Dostum Sonic de öyle değil mi dostum? Sonic de öyle. Sonic var mı oyunda? Büyük ihtimalle belki Sonic vardır. 10 saniye kaldı. Çabuk koşun Panda. Koş koş koşun. 4K hızla gidiyorum ben şu anda.
Koş, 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 koş.
Sizin kaç K hızınız var? Şu an onların düşük arkadaşlar.
2000, 2010, 2160.
2000. Aa, benim 4K. 1, 0. Bitti arkadaşlar. Bitti. Evet, şimdi yarışımız bitti. Hemen geliyoruz. 11 wins'imiz var. 11 wins. 5 wins'lik bir yumurta açalım. Hemen gene petimizi almamız lazım. Hızlıca gelişmemiz gerekiyor. Common geldi ya. Dostum abi. Evet, 1.1 veren common geldi. Ve geliyoruz. 10 wins'te havuç takabiliyormuşum. Havucu takarsan daha fazla kazanabilirsin diyor.
Ay.
Aha, wins aldım bedavadan. O zaman havucu takabilirim. Taktım. Aa bakın, adamın önüne havuç taktım. Havucu görünce daha hızlı koşuyor.
Hı hı.
Bu arada Wins'ler de 500 olduğu zaman Prisoner'e geçeceğiz. Prisoner! Dostum suçta çok hızlı koşuyor. <laughs> Suçta çok hızlı koşar çünkü prisoner. Polisten kaçarken kaçarak çok hızlı gidebilir arkadaşlar. Gene spin çevirdim. 50 wins verdi çocuklar. Spinden 50 wins çıktı. Şansa bak.
O, şanslısın.
Bir dakika, o zaman ben kendime 75'e patates kızartması alabilirdik ama onu alamıyorum arkadaşlar. Bir tane daha hemen yumurta açalım. Bir tane daha. O epic çıktı. Bir tane daha açacağım arkadaşlar. Tahminim 3 tane falan takabiliriz zaten.
Tamam, nadir geldi. Hemen petlerimizi takalım.
Hadi koşalım.
Evet, dur bakayım. Tamam, en iyi tak yapamadık mı? Tamam, taktım, 3 tane taktım. Kaç tane pet takılıyor bu arada? 3'te 3'müş bak, doğruymuş.
3 tane.
Tamam, 4K hızım var çocuklar benim. Şimdi ben 1K'lık yere giriyorum. Oha dostum, biz de buradayız. Aa, Panda Ceren de burada. Allah. Yeşil bir portal var burada arkadaşlar. 4.49 5K aldığımızda ben yan tarafa geçeceğim. Oo, yan tarafta yarışçılar falan var.
O!
Bu arada starter pack de varmış. Aynı zamanda pot da var galiba oyunda. Hemen bir bakalım potlarımıza da. Hızlı bir şekilde potlarla da başlamak istiyorum. Ben double wins alarak başlayacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde double wins almalıyım bence. Double wins almalıyım. Tamam, double wins kullan. 5'ini de kullan. Dostum gene coşuyor.
Hadi.
Gene coşuyorum. Look, şans, gold pet çıkartma var.
Evet.
Hızımızı arttırmayı görmedim. Burada da başka şeyler var mı? Oho, burada çok iyi petler var. 40 katı boost veren pet var. Demon Angel denen bir pet var.
O!
90 katı veren var. 499'a gelip bir de bunu alıyorum. Dostum sen gene uçacaksın. Ben gene uçacağım çocuklar.
Coştu gene.
Coştum. Coştum arkadaşlar, coştum.
Bir de şey var çocuklar, arkanızdan trail alabiliyorsunuz.
Oo, 90 katı, 90 katı Ceren, 90 katı alanı aldım. Bir dakika, şimdi en dandik peti çıkarıp 90 katı olanı takıyorum arkadaşlar.
O!
<laughs> Arkadaşlar 7 kaldı, 7 kaldı. Hemen buraya geçiyorum. Koş abi, koş abi. Oha, 10k aldı.
Koş.
35K'da yan tarafa geçiyoruz. Bu arada Rabbit de var ve bu oyunda Rabbit atmak çok önemli çocuklar. Aa, 500 wins'te Rabbit atılıyor. O Rabbit çok zor.
Rebirth atmak çok zor.
Yeni yarış başladığında giriyoruz, tamam mı? 28 saniyemiz var. Yeni yarış başladığında gidiyoruz.
Tamam.
Dostum bu sefer Rabbit atarsa.
Trail alabilirsin.
Tree nereden? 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 Tree, tree, tree.
Şu şey boyadan, Rabbit'in altındaki boyadan alabilirsin.
Aa, buradan, buradan, buradan. Arkadaşlar 46 wins'imiz var. 20'lik beyaz trail alıyorum. Bunlar çok önemli oluyor arkadaşlar. Gelin çocuklar, 10 saniye kaldı. Kapı açılıyor. Koşacağız abi.
Tamam.
Hadi bakalım. Dostum yapıştır. Yapıştır abi. Altımızdaki karakteri değiştirebilir miyim bilmiyorum. Bu koşunun sonunda prizoneri alacağım altıma arkadaşlar. Hadi sonra tung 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 alacağız.
Koş oğlum koş.
Tung tung almak için çalışmamız lazım.
Oy gene geçti bizi ya.
Oo, çok hızlı gidiyorum şu anda. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Allah, ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Yetiş, yetiş ona yetiş.
O 29 wins oldu. İyi. Oha. Oha, geçtik, 37 wins oldu ya. 500 yaparız gibi geliyor bana ya. Abi burada 500'ü yapmamız lazım arkadaşlar. Daha top speed'ime çıkmadım şu anda. Oo, birinci karpuz kafalı çocuk. Dostum biz de üçüncüyüz. Evet, pandalar da üçüncü bu arada arkadaşlar.
Evet, 3'üncüyüz. O 1.
İyi geldiniz.
çocuğun altında Tung Tung var.
Ha valla o zaman var ya tung tung hızlı gidiyor arkadaşlar. Biz bu tung tung'u almalıyız bence. Bu tung tung'u alırsak bu iş güzel olur bakalım. Aha 63 wins. Hadi ya. 82 oldu. Abi 500 wins nasıl yapacağız? 500 wins yapmam lazım hacı, çabuk. Çabuk abi çabuk.
Hadi.
Hadi. Alamadım, roket alamadım, roket alamadım. Yerdeki roketleri toplayınca bayağı bir etki ediyor. Hadi.
Evet.
Bence sen 500 yapabilirsin.
Server.
Daha 1 dakikan var.
Çocuklar. Serverda 167 milyonluk adamlar var arkadaşlar. Arkadaşlar.
Allah, biri jet gibi geliyor.
Allah. Nasıl oynuyorsunuz abi? Koş oğlum. Oğlum havuç koyduk sana. Koşsana oğlum ya. Havuç var ya. İleri seviyelerde pasta masta takıyoruz oraya.
O! Daha hızlı koşar o zaman.
Eğer bir kapıdan geçersek var ya, evet 500'e gelme ihtimalim var. Dostum öyle olmadı be. Olmadı, 500 wins çok zor. Haydi oğlum. Haydi oğlum benim. Koş oğlum benim.
Hadi 100'ü geçersen 500 yaparsın.
Evet ya. Hadi ya arkadaşlar, inşallah yapacağız. Bir hediye geldi ama açamıyorum şu an arkadaşlar. Koş. Aha 400 oldu. 400 oldu. 400 oldu. Bir kapıdan daha geçeyim lütfen.
Hadi.
Bir kapıdan daha geçeyim.
20 saniye kaldı, 20 saniye kaldı.
455 oldu. Arkadaşlar o kapıdan geçersek çok iyi olacak. O arkadan çocuk bana yetişti bu arada. Helal olsun gerçekten. Hadi. 455. Aa geçtim geçtim geçtim. 7 saniye var ama geçtim bence.
Geçtin mi?
<laughs> 4 saniye kaldı. Artık geç. Geçtik. O 835 oldu.
1. O!
Rebirth atma şeyi geldi bana şimdi.
Aferin.
Şimdi arkadaşlar. Bakın rebirth atarsak %10 artacağı için şu an ben bununla rebirth atmayacağım arkadaşlar. Karakter değiştireceğim. Çünkü %10 wins. Oo, çok hızlı. Prisoner çok hızlı çocuklar. Prisoner bayağı hızlı.
Hadi.
Bakın yeni Prisoner seçtisi geldi.
O!
Yes. Dostum on numara.
Çok iyi.
Şimdi hemen buraya giriyorum. 5K'lık yer. 35K yaptığımızda yan tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. VIP var mı acaba koşma? VIP koşma burada. VIP koşma Robux'ta.
Hımm.
Yok galiba.
Şurada var mı?
Var mı? Aa, var galiba.
Yok.
Yok değil mi? Yok. Yok, yok. VIP koşma yok arkadaşlar.
Evet, yok.
Şimdi buraya giriyorum 35K'lık. Oo, burada daha fena koşuyor. Burada daha fena koşuyor. Bana bir spin geldi. Hemen spin'i çevirip çocuklar spininizi çevirmeyi unutmayın. Dostum biz çeviriyoruz.
Tamam.
Çevirin bol bol çevirin. Evet win verdi. Win potu verdi arkadaşlar. Çok iyi. Hemen potlarımıza geliyoruz. Bir tane win potunu kullanıyorum. Limited yumurtalardan. Burada yumurtalar var arkadaşlar. Bir tane de bunlardan açacağım. Ondan sonra daha da fazla Robux harcamayacağım. Bir tane de bu yumurtadan açıyorum. Rainbow yumurtası mı neymiş? Hadi bakayım ne geliyor. Oo, exclusive geldi. Bakalım ne kadar fark ediyor.
O!
Exclusive %120 veren gelmiş. Gayet iyi arkadaşlar.
Çok iyi.
Şimdi bence de dandik olanı çıkartıyoruz ve onu takıyoruz arkadaşlar. Oha 127K almışım ben. 400K'ymış yan taraf. 400K. Prisoner'le koştuktan sonra tung tung almam lazım.
O!
Hatta tung tung alabilir miyiz şu anda? Dur bakayım. 158, 160, 170, 180, 200. 200'de bir prisoner'le koşayım mı? Dur bakayım. 200K'da bir prisoner'le koşalım arkadaşlar. Aa bu arada trace de alabilirim galiba. Bekle turuncu trail'i alayım. Oo bunu da aldık. Koşayım bakayım bir. Oo prisoner çok hızlı koşuyor. Yürü be oğlum.
Koş, koş, koş.
Yürü be oğlum prisoner. Dostum fark var be. Çok var. Aşırı hızlı gidiyor. Ve ona patates kızartması alıyorum şimdi.
Yemeğini de Heh, yemeğini de değiştir.
Aha aldım. Yemek değiştiğini patates kızartması taktım. Coştu şu anda. Oğlum sakin ol. Çok hızlı gidiyor. Şu an çok hızlı gidiyor. Tamam ben böyle bayağı kasılırım şu anda arkadaşlar. Rahat. 300K hıza çok hızlı gidiyor prisoner. Şimdi aha limitli yumurta denen bir şey verdi bana hediyelerde. Dur bakayım ona da bakayım.
Vay!
Ona da bakalım şimdi koştuktan sonra. Oo bayağı iyi oldu ha. Harbiden bayağı iyi oldu arkadaşlar. Evet.
O!
Limitli yumurtayı nereden açıyoruz acaba? Bana geldi ama nereden açacağımı bilemedim.
Abi şuradan. Yo yo.
Nereden?
Henüz daha gelmemiş galiba. 203 wins'im oldu arkadaşlar. Buradan mı? Aa evet, tamam bu. Şimdi bedava çevirme hakkı verdi bana 9 dakika sonunda. Tung Tung'u açma yeri. Tung Tung'u açma yerinde. Aa geldi. Arkadaşlar Tung Tung Sahur.
Tung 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 sahur.
Tung Tung Sahur'u çıkarttım. Dostum gerçekten mi?
Yaşasın.
Evet, Tung Tung Sahur'u çıkarttım arkadaşlar. Aa burada. 10'a 870k hızı var Tung Tung Sahur'un. Oha dur dur dur, bunu geliştirelim o zaman şimdi bekle.
U!
Ne kadar hızımız var? 202k. Hemen Tung Tung gelişti. Dostum çok ballısın. Bak.
Evet.
Sound diyor. Sesi de var galiba. Abi orada sound denen bir şey var. Sizde de var mı sound?
Tung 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 tung
Bizde yok.
Aa bende o zaman bunun sesi çıkıyor.
tung tung sahur.
Dur bakayım. Ne diyor acaba?
<chuckles> Tun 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 tun.
Kesin tung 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 diyordur ama şu anda gelmiyor. Bekle bakalım. Şimdi 400k yaptığımızda sıradaki yarışa gidiyoruz çocuklar. Tung tung bayağı hızlı gidiyormuş çünkü arkadaşlar. Onu elimden geldiğince hızlandırmam lazım. 300k olduk abi, 400k. Abi yan tarafta 1 milyonluk koşuyor adam. Dostum biz de burada koşuyoruz.
O!
Pandalar da şu anda 5K'lık yerdeler arkadaşlar. <laughs> Panda da 5K'lık yerde. Bu arada yemeği değiştireyim mi? Yemeği değiştirip dondurmaya geçebilirim arkadaşlar. Dondurma tak. Oha yemeğin bile Robux'lusu var abi. Yemeğin bile Robux'lusu var. Tung Tung'a dondurma taktım. 386, 388.
Tung Tung dondurma sever mi acaba?
Bilmiyorum.
Sonraki yarışta koşalım.
Tamam, son iki yarışta direkt koşuyoruz çocuklar. 400k'lık yere geçtim. Yanımdaki adama bakın şu an, adam coşuyor arkadaşlar. 6 milyon hız yapmış. Abi sen 6 milyon nasıl yaptın? Galiba ben onun yerine 1 milyon olduğumda geçebileceğim. Şu an biz oraya geçemiyoruz bile çünkü çok zor. Evet, sıradaki yarış başlayacak ve o zaman hemen koşuyoruz. One way pass. Ben burada bir tane değişik bir şey varmış. Her yerde oyunun bir şey var. Kral tacı gibi bir şey var. Buradan da itemler takılıyor galiba.
Yalnız bir sonraki yere o kadar fazla zor geçiliyor ki 10 rabbit atmamız lazım.
10 rabbit istiyor. Ya bir şey söyleyeceğim. 10 tane rabbit yaparız aslında. Çok sıkıntı olmaz. O kadar zor olmaz bence. Bak 10 rabbit yapabiliriz. Çünkü neden biliyor musun? Kapılardan geçersen arka arkaya bayağı wins toplayabiliyorsun. Bir sürü şey var ya oyunda.
Yarış başlıyor.
Başlıyoruz. Tung tung da koşuyorum. Hadi bakalım. Dostum bakayım nasıl gidiyor. Oho çok iyi.
O!
<laughs> Ana ne yapıyor bu?
Uçtu.
Ana ne oluyor? Tung tung ne yapıyorsun? Tung tung uçtu. Havada takla atıyor. Ana bu niye böyle gidiyor?
<chuckles>
Dur bakayım. Şimdi sese basıyorum. Yok çalış. Arkadaşlar bu tung tung normal gitmiyor. Bu tung tung takla makla atıyor. Bir şeyler yapıyor çocuklar. Harbi diyorum bu bir şeyler yapıyor.
<chuckles>
Ana! Ne yapıyorsun oğlum tung tung?
Birincisin.
Evet normalde ben bu kadar hızlı gidemezdim. Bu bir şeyler yapıyor. Dostum coşuyor be. Harbiden coştu.
Tung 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 sahur.
Allah, biz şu anda uçuyoruz abi. Yerde gitmiyoruz. Cidden söylüyorum uçuyorum. Değişik şeyler oluyor şu an.
Uçtuk uçtuk.
Aha 2.33 milyon. Koş oğlum. Bir şey söyleyeceğim abi. Bana hiç wins vermedi bunun yüzünden. Sürekli zıpladığım için.
Nasıl yani?
Dur dur dur. Bekle. Harbi diyorum bak normal bir kapıdan geçeyim wins alayım. Hiç wins almadım. Arkadaşlar sürekli uçuyor bu winslerin olduğu yerde.
Hı?
Oğlum ne yapıyorsun tung tung? 0 wins var. Ben şu anda haritanın burasına kadar 0 wins aldım çocuktan.
Sen haritayı bitirdin. 0 wins mi aldın?
Gerçekten söylüyorum 0 wins aldım. Bak ilk wins kapısından geçerken winslerin olduğu yerde havaya zıplıyor. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyorsun tung tung?
<chuckles> Sana hainlik yapıyor Tung Tung.
Bak hiçbir şeye basmıyorum. Hiçbir şeye basmıyorum. Cidden söylüyorum. Wins'in olduğu yerde duvara mı vuruyor? Ne oluyor? Zıplıyor. Bak oraya kadar geliyor, sorun yok. Geç o kapıdan. Aha geçtim.
Tun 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 tun.
Binlik kapıdan geçtim. Binlik kapıdan geçtim. Tamam şimdi hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar.
Oo.
Evet şimdi hiçbir şey yapmayacağım. Şimdi almaya başladı. Hadi bakayım hadi bakayım.
Koşun.
Dostum kaç oldu?
Biz daha 50'yi bitiremedik.
223 wins'im var ya. Bekleyin bakayım artacak mı? Bu kapıdan geçersem 19 saniye var. Birinciyiz bu arada. Birinciyi bitirdiğimde de veriyor mu acaba? Aa şimdi geçtik. Arkadaşlar çok az wins veriyor. Niye öyle oldu? Tung tung ne yaptın oğlum?
Aa, daha çok alman lazım. 2000 wins, 2000'i geçtin sen.
Oğlum tung tung ne yaptın tung tung? Bu tung tung ne yapıyor bu? Uçuyor uçuyor. Aynen tıkladığım için oluyor büyük ihtimalle.
Senin
Arkadaşlar bu normal bir tung tung çıkmadı gerçekten.
Tung Tung bozuk çıktı.
Dur bekle bakalım şimdi yapacağız. 4 milyon ek 10K'lık yumurta var abi. Bekle bak. Bak tung tung bir yerlere takılma artık. Yeter oğlum yeter. Tamam. Scarlet Bullock adlı bir ped aldık. 6.3 veriyormuş. En iyisini tak dedim ve taktım. Şimdi tekrardan geliyoruz. 308 wins'im var. Bak bu yumurtalara bakar mısın? 1K 2.5K falan diyor. Yok artık yani.
Oo.
Harbiden yani. Çok fazla. Tamam dur dur dur, yarış başladı, bir kere daha koşmam lazım.
Çok pahalı yumurtalar.
Ben yeterince wins toplayamadım çünkü. Bu Tung Tung'un yüzünden. Oğlum normal başla Tung Tung.
Koş Tung Tung.
Dondurmadan mı oluyor acaba? Tamam bak normal gidi hala zıplıyor. Şimdi bunu yemeği değiştirerek arkadaşlar 1500'de değişiyormuş.
Çok fazlaymış.
Oğlum Tung Tung dur oğlum artık.
Verdi mi winslerini?
Bak nerede oluyor biliyor musun? Dur bakayım tam hızlanmayı sağladıktan sonra yapayım. Şimdi tamamen hızlandı. Gene uça uça gidiyoruz. Gene uçuyoruz biz ama ben iyi gidiyorum.
Oto Race'e bas aşağıdan.
Aa doğru. Otorace'e bastım. Dostum sen ne yapıyorsun? Ben şu an ne yapıyorum bilmiyorum. Çılgın hareketler yapıyor bu tung tung. Neyse wins veriyor, wins veriyor, wins veriyor, wins veriyor.
Oldu mu?
Hiçbir şey yapmayacağım şu an oldu galiba. Spin var, sadece spin çevirelim bir tane arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Galiba hiçbir şey yapmayacağım.
İkinciyiz, sen de birincisin.
Evet 50 wins verdi spinden. Hiçbir şey vermiyor. 783 wins'im oldu şu anda. Düzeldi. Düzeldi.
Vay.
Aynen.
Senin var ya şimdi 2000 wins'in falan, hatta ne 3000 4000 olacak.
Bir şey söyleyeceğim ama çocuklar. Aşağıda var ya süper kahramanlar falan var. 250.
Vay.
Tung tung ne kadar? 870 acceleration hızlanması.
<gasps> Çok fazla.
Evet. Batman'in de 1000'miş. Robux'lu Batman arkadaşlar bu arada. Tam coştum.
Koş koş koş.
2K oldu Wins'im şu anda.
Bak 30K'yı bitirmek çok zor.
30K'yı bitirmek çok zor değil mi? Evet. Bence mantıken Rabbit atılmalı bu Wins'lerle şu an arkadaşlar. Rabbit atarsak daha hızlı gelişebiliriz. Bir kapıyı daha geçeceğim şimdi.
Olabilir.
Tung tung gene koşuyor. Değişik hareketler yapıyor. Oğlum nasıl bir tipi var bunun?
Koş Tung Tung koş.
Çok komik bir tipi var arkadaşlar. Dostum bu çok değişik bir şey karakter. Harbiden çok değişik bir karakter. Karaktersin Tung Tung. Geç artık. Oho 12K wins yaptım ben.
10 saniye.
12K wins yaptım.
Oo.
Şimdi rabbit at.
Düşündüğümden daha fazla.
Evet, rabbit attığımda bütün winsleri siliyor mu acaba, yoksa arka arkaya attırıyordur inşallah. O kadar boşa gitmesin. Yarış bitti. Auto race'i kapat.
Silebilir. Siliyor, siliyor, siliyor.
Winsler de mi gidiyor? Ya kardeşim ne kadar saçma şey yaptınız o zaman ya.
Evet, evet yazıyor.
O zaman ben bununla yemek alayım kendime, bekle. 9000'e hamburger var. 9000'e hamburger takalım Tung Tung'a. Tung Tung'a hamburger taktım. O zaman şimdi her koştuğumda rabbit atayım arkadaşlar. Yolda koşarken rabbit atayım. Aynen mantıklı. Hızlı bir şekilde gelişmek için.
A, evet.
Sonrasında çok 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 yüksek hıza çıkmam lazım.
Bak. Rabbit atarsan kupan siliniyor.
Hı hı.
Kupan siliniyor sadece.
Allah gene çılgın başladı. Sadece kupa mı siliniyor?
Öyle yazıyor.
Şu an fark ettim. Aynen. Ya yo yo yo, silmiyormuş ya.
Silmiyor muymuş?
Rabbit kadar siliyormuş.
Ha, iyi o zaman, daha iyi.
Evet tamam, şimdi arkadaşlar 2K yaptığımızda bir rabbit daha atacağım. Bekle.
Yalnız arkandan çok hızlı biri geliyor.
Oha adam çok hızlı abi. Bir rabbit daha atıyorum koşarken, tamam.
Geliyor.
Kim geliyor, kimsin sen?
Seni geçti.
Oo. Adamda Squid'li karakter var. Adamda Squid'li karakter var.
Robux'lu olan.
Evet Robux'ta olan Squid'li karakter var büyük ihtimalle. Bakayım nerede o?
Geçti seni.
Squid. O 1499'a Iron Man var. Çok değişik arkadaşlar. 99 Robux'luk.
O!
1500 acceleration var. Squid Guard. Dur o zaman ben de onu alayım. Bekle, artık Tung Tung'da vedalaşıyoruz. Squid Guard'a geçiyorum. Aha yarıştayken takamazsın diyor. O zaman Tung Tung'da vedalaşacağız. Onu takacağız arkadaşlar. Bekle. 4K oldu. Bir rebirth daha atıyorum. Tamam, sıradaki rebirth'imize de 8K istiyor. Şu kapıdan geçersem de o rebirth atalım. Dostum kaç rebirth? %40'tan %50'ye çıktım. 4 kere 5 kere rebirth attım. 4 rebirth atmışım arkadaşlar. Çok iyi geçtik.
Oho, aferin. Biz daha bir rabbit bile atamadık.
Ben 5. rebirth'imi attım şu anda. İyi koşturuyorum şu anda.
Oy Yalnız bir şey diyeceğim.
Gidiyorum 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 gidiyorum.
Biri daha geldi oyuna ve o da çok hızlı. 2. oldu şu anda.
Evet gördüm, geçti. 24K bir rebirth daha atıyorum. 2 katı hıza çıkabiliyorum artık. Şu kapıdan da geçersek zaten inanılmaz bir seviyeye gelmiş olacağız arkadaşlar. Bu arada günlük ödüllerimizden de hemen toplayalım. Hediye verdi %50 hız. Hadi be.
Oyundaki kimse bitiremiyor.
5 saniye kaldı, şu kapıdan geçebilir miyim acaba? Hadi geçtik. 51K wins verdi o kapıdan geçince.
O! Bayağı fazla. Biz de rabbit atıyoruz. Attık.
Tamam, ben de Squid Guard'a geçtim. Oo, Squid Guard bayağı iyiymiş bu arada. Görüntü fena. Hemen geliyoruz arkadaşlar. 50K wins'e ne yapalım abi? Rebirth atalım arkadaşlar. Full rebirth attık. Şimdi hızım zaten çok düşük. Hemen oha 1K oldu.
Senin adam kocaman.
Evet 5K oldu. Hemen bu tarafa geçiyorum. <laughs> Çok iyi. Dostum böyle gelişme mi olur? Harbiden normal gelişmiyoruz şu an arkadaşlar. 35K oldu. 2 dakika 35K oldu. Hemen buraya geçiyorum.
Burada 2 dakikada 400k yaparız. Son bölüme kadar gideriz büyük ihtimalle. Şimdi serverda 502 milyon var abi. En yükseklerde 28 milyonluk adamlar var. Çok prolar var.
O! Çok prolar.
Şimdi Squid Guard ile koşacağız arkadaşlar ama koşmadan iyice bir hızımızı arttıralım.
2 hours later.
Arkadaşlar 1.85 milyon oldu ve 1.90, 1.9, 2 milyon oluyoruz ve yarış yerine gidip 2 milyonda Squid Game'le koşacağız. Şimdi Guard'da koşacağız, bakalım nasıl olacak. 5 saniye var. Dostum helalsin. Baya bir geliştik. Bakalım şimdi ne olacak arkadaşlar. Hadi 1, 0. Yapıştır. Yapıştır. Oha çok iyi gidiyor, çok iyi gidiyor. Woohoo. Çok iyi başladık, çok iyi başladık, çok iyi başladık. Oha 7 milyonumuza hemen çıktım.
Birincisin.
Evet 7 milyonumuza hemen çıktı. Wow. Önündeki yemeği değiştirebiliriz galiba. 54K olduğumda değiştirebilirmişim. Wow, yemeklere çok pahalı yemekler var. Yemekler çok pahalı.
Evet, çok pahalı. A, şey trail bakabilirsin.
Aa trail bakalım. Doğru. Trail'i unuttum. 26K'da trail'imi değiştireyim.
Ve sen pet alabilirsin 1K'ya.
Evet ama pet almıyorum ya. Çünkü bende bayağı iyi petler var.
A, doğru.
Bence ben trail alayım arkadaşlar. Bu arada pro adam beni gelip arkadan gene geçiyor. Geçti.
Evet, geçti.
Tamam bekle, şimdi 26K'lık trail'imizi alıp arkamıza takıyoruz. Şimdi daha fazla wins'imiz olacak büyük ihtimalle. Bu kapıdan geçtiğimizde hadi bakalım. Ve yes 61K verdi. O zaman ben de
O! 61K.
aşırı fark etmiyormuş bir üstteki trails. Dur bakayım biraz daha koşsun o zaman. Aa dur pasta alayım, pasta. Önüne pasta taktım. 249K verdi şimdi.
<chuckles>
O zaman bu trace'i alıp buraya takalım. O kapıdan da geçersek.
Trails win'ini arttırıyor.
Evet. Şu an fena gidiyorum var ya. Bu kapıdan geçersem ne kadar wins verir bakalım. 433K verdi. Eğer ilerideki kapıdan geçersek var ya inanılmaz bir şey olur arkadaşlar.
Geçeceksin çünkü 20 saniye var, geçebilirsin.
Sosis sandviç taktım önüne çabuk. Aa geçer mi? Geçer gibi ya. O zaman oyunu bitirdiğin zaman çok yüksek wins kazanıyorsun.
Geçer.
Oyunu bitirdiğinde.
O zaman hemen öteki dünyaya gidebilirsin.
Evet 974K wins'im oldu. Vay. Çok iyi arkadaşlar.
Biz de yeni koşucuya geçtik.
960K'lık trace aldım arkama. Wow. Dostum biz de yeni koşucu aldık. Tebrik ederim sizi de. Ama burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Nasıl buldunuz oyunu? Böyle değişik bir komik bir oyundu arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.